Ay.
Kapı açıldı.
Aa, Seda Hanım geldi.
Efendim, iyi haftalar, nasılsınız?
Merhaba.
İyiyiz.
Kaç kişiyiz?
Az kişiyiz.
İki eksiğimiz var.
Altı.
Gamze ile Farima.
Evet, peki. Ne yapıyorlarmış?
Farima dışarıda halen gelmedi. Gamze de memleketinde.
Peki.
Emre ile yemek yiyorlar.
Öyle mi? Ne yapıyorsunuz beyler, iyi misiniz?
İyi Seda Hanım, ne yapalım? Koşturmaca, hayat mücadelesi.
Öyle mi? Hayırlı olsun Adnancığım.
Allah razı olsun.
Allah bol kazançlar versin.
Amin, Allah razı olsun Seda Hanım.
Sizin zevkinizle, şıklığınızla bütünleşsin inşallah.
İnşallah, Allah razı olsun. Harici bir de biliyorsunuz el öpmeye gittik.
Ay onu bilmez miyim? O var, onu izleyeceğiz. Dur, heyecanı bozma, o en son. Bomba o.
Ha, tamam.
Tabii. Gitmişken iki işi bir arada yaptık diyorsun memlekete gitmişken.
Tabii canım.
Peki, Ankara benim de memleketim. Buradan Ankara'ya da selam söyleyelim.
Her zaman bekliyorum.
Ve başlayalım. Hafta bomba gibi başladı efendim. Bizim böyle evin en şiddetli ilişkisi var ya, yedi nokta dokuz derecesinde Melis ve Kemal. Bir iyiler en uç noktada, bir kötüler en uç noktada. Bugün yine kötü günümüz. Ama daimi olmaz inşallah. Bakalım neden yükselmişler.
Sen sürekli bana bu ilişki bunaltıcı, bu ilişki sıkıcı, bu ilişki yorar, bu ilişki şöyle, bu ilişki böyle. Sen sürekli benimle olan, Sen sürekli benimle olan ilişkine kötümser bir şekilde yaklaşıyorsun ve kötülüyorsun.
Ben böyle bir cümle kurmadım. Senin- senin- Sana öyle geliyor.
Ve sen benimle yapamıyorsun, bunun farkındayım.
Yo.
Ve bu benim canımı yakıyor. Bu benim canımı yaktıkça hırçınlaşıyorum.
Sana öyle geliyor. Sen karşındaki insandan çok bir şey bekliyorsun.
Sürekli kavga ettiğimizin farkında mısın?
Bak çok bir şey
Ben çok bir şey ne bekliyorum senden ya? Bana ev araba alma diyorum. Ne istiyorum senden?
Sen, sen mesaj, telefon, arama, oraya gitme, buraya gitme, böyle bir hayat yok.
Tamam, bundan sonra böyle bir hayat yok çünkü seninle beraber değilim bu saatten sonra.
Yok. Nasıl istersen Melis, ne diyeyim sana?
Aynen, nasıl istersen.
Sen kendi kafana göre bunu istiyorsan yap. Ne diyeyim yani?
Peki bir şey diyeceğim sana.
Sen bak, bir dakika, içeride Bir şey söyleyeyim mi?
böyle değil misiniz onunla?
İçeride burada aşkım, canım, balım, bir tanem ölüyor, bitiyor, işte her şey alttan alıyor.
Kemal. Ha, onu diyorum.
O Kemal dışarıdaki Kemal değil arkadaşlar.
Kemal farklı mı?
Evet, farklı ya. Ben bu adamım de, tamam mı? Ben ben bu adamım, beni bu şekilde kabul ediyorsan ediyorsundur de. Etmiyorsan da etmiyorsundur. Bana burada o kadar farklı bir adam gösterdi ki ben o adama aşık oldum. Ama dışarıda o adam yok.
Şimdi şunu mu demeye çalışıyor Melis? Ya ben yoğun bir ilgi seven bir insanım. Sen de bana bunu gösterdiğinde ben buna gelemiyorum.
Ha, evet, aynen.
Eğer böyle olacaksa da arkadaşça ayrılalım mı?
Evet, ben de söylediğim şey bu.
Tamam, trip atmış. Bak kardeşim trip atmış.
Bir de geçmişle alakalı bir şey anlattım.
Sen beni
Dedim ki ben sürekli neredesin, ne yaptın, içeride misin, arkadaşın kim, onu mu yedin, bunu mu yedin? Ben bunu yapamam. Tankut abiyle burada evde de konuştuk.
Sen bunu en başta söyledin mi ona?
Söyledim.
Ya o zaman tamam. Şey de- bak, Bak, şu konuda, şu konuda beni yanlış anlama.
Abi ben cık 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 vıç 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 yapamam, sevmiyorum ya.
Evet sen mesaj da atıyorsun, ilgileniyorsun da, telefonda da konuşuyorsun. Ben bunların hepsini görüyorum. Ama Melis'in bahsetmiş olduğu...
Ona göre- ona göre yok o. Ona göre yok o.
Bak, tamam, Melis'in bahsetmiş olduğu az mı arıyorsun, çok mu arıyorsun mevzusunu ben değerlendiremem burada demek istedim sana. Anladın?
Ama Melis orada bir önemli noktadan daha bahsediyor. Az mı arıyorsun, çok mu arıyorsundan ziyade evin içinde bana bu kadar ilgili, sevgili, coşkulu olan adam evin dışında aynı değil diyor. Bu evde birkaç iddia daha oldu başka çiftlerde de bu konuyla ilgili. Şimdi Melis diyor ki zaten evde ilgisiz olsaydı ben aşık olmazdım. Evin içinde çok ilgili, dışarıda aynı ilgi yok dediği an iş kopuyor. Yoksa herkesin bir e, ne bileyim hani her ilişkinin bir nabzı var. Bazıları öğlen karpuz kestik, akşama iki kaşık çorba içtim diye her şeyi anlatır. Bazıları daha geniştir yani her ilişkinin şeyi ayrı. Ne diyorsunuz? Ben kızlara soracağım önce Didem.
Ee, bugün Melis biraz sitem etti bu konuda ama e, Kemal'in yanına konuşmaya gittiğinde gayet sakindi. Önce bir de bunu söylemek istiyorum. Melis kendini bu anlamda çok törpülemiş. Bağırmadan dışarı çıkararak Kemal'i sitemini dile getirmesi bence Melis açısından büyük bir gelişme ama bir anda ve bu kadar e, küçük bir şeye birbirlerine ayrılacak seviyeye, birbirine bu, bu sözleri söyleyecek seviyeye gelmeleri.
Çok küçük bir şey değil de Kemal ben böyleyim dedi. Ben böyle bir adamım dedi.
İşte, e, işte ben böyleyimler zaten bu evde çok tartışılıyor.
Yani kesti attı. Evet.
Çünkü e, kestirip atmak çok büyük yanlış. Onu düzeltebilir miyiz?
En kolay şey.
Bunu buna bakmak gerek. Bu bir kaçış çünkü. Ben yapamam demek bir kaçış. Ve e, bir insan eğer birini seviyorsa ben yapamam dememeli.
Onu mutlu etmeye çalışmak için değil mi?
Onun için her şeyi yapmalı.
Yağmur sen ne diyorsun?
Tam tersi.
Yani eğer içeride aynıysa dışarıda da aynı olmak zorunda. Ee, o zaman nasıl inanacağız ki biz bu olayın ciddiyetine? Kaldı ki Melis hiç inanmaz buna. Ee, aynı şeyi benim ilişkimde de ben de yaşasam Melis gibi tepki verirdim. Kesinlikle verirdim.
Bu e, tarz konular çok yaşandı daha önce.
Çok.
Çok belirsizlik.
Özellikle dışarı ve içeri. Mesela Tuğçe bunu çok söylerdi.
Aynen. Yani bu konular o kadar çok döndü ki benim de şahit olduğum, sevdiğim insanlar vardı. Çok acı çektiler bu konudan dolayı. Hangisine inanayım diyor. Burada diyor gördüğüm adama mı inanayım yoksa dışarıda beni aramıyor. Adam diyor ki ben böyle bir adamım. Ben böyle bir adamım diye bir şey yok. Burada gösterdiği ilgiyi dışarıda da göstermeli bence. Bir telefon kadar uzağında. Belki onu mutlu edecek ve buraya motive gelecek.
Ya Melis de öyle. Benim tanıdığım Melis öyle. Çok mıç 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 o üç dakikada bir rapor isteyen veya rapor veren bir kadın değildir.
Seda Hanım, <clears throat> ben sürekli olarak ondan rapor beklemiyorum. Bana da benden rapor istemesini de istemiyorum. Ben zaten Kemal'e sorabilirsiniz bunu. Onu gün içerisinde belki bir, belki iki kere arıyorumdur.
E tamam, bu normal değil mi? En yakın arkadaşımızı bile o kadar arıyoruz.
Çok normal.
Yani ben en yakın arkadaşımla grubumuz var.
Ben annemi arıyorum günde iki kere.
E, grupta belki saatlerce konuşuyorum ama onun öyle bir şeyimiz yok.
Daha on kere arıyoruz. Doğru.
Ben ondan zaten çok fazla bir şey de beklemiyorum. Ama diyorum ki sadece içeride neysen dışarıda da o ol. Ama dışarıda o olamıyor ki bana eğer ki ben sitem ettim, çok ilgisiz.
Çok mu ilgisiz?
Ve eğer ben sitem ettim diye direkt bir adam kestirip atıyorsa ben bir daha o adamın asla yüzüne bakmam.
Bitirmek istiyor.
Ben böyleyim diyorsa.
Evet, ben böyleyim diyorsa o adamın bir daha asla ne içeride yüzüne bakarım ne dışarıda yüzüne bakarım.
Bitirmek, gözden çıkarmış adam.
Sen
Çünkü ben, bir dakika ben konuşuyorum.
Ben içeride de dışarıda da aynıyım. Beni zaten siz de tanıyorsunuz.
Aynen.
Ee, benim için bu ilişki bitmiştir ve bir daha bu defter açılmayacak.
Melis'le Kemal yine kavga etti, evimizin en şiddetli çifti. Şimdi Melis benim bu evde çok sevdiğim bir arkadaşım. Ama bence bu sıralar fazla ilgi bekliyor. Kemal de bu, bu sıralar kendini bir soyutladı. Aralarında sevgi sorunu olduğunu asla düşünmüyorum. Böyle bir şey yok. Ama dışarıda içeride farklı olayını sadece Melis bilebilir. Ama ben kısa süre sonra barışacaklarını düşünüyorum. İnşallah da böyle olur. Temennimiz bu yönde ama bakacağız.
Hisseder erkekler kimi zaman.
Şimdi
Söylemiyorlar.
O kadının da uğraşmaya enerjisi, enerjisi olması lazım.
Direkt söylüyorlar.
O uğraşmak istemiyor ki.
Kadını da motive edeceksin.
Evet.
Ve kötü bir şey söylemiyor ki zaten. İlgi istediğini
İlgi.
Aynen.
Parantez içinde
söylüyor yani.
Ya Seda Hanım.
Kemal bir şey söyledi, duydunuz mu? Biz konuşurken erkekler evinde dinliyorum bir yandan.
Söyle abi.
Biz konuşurken hani onları az duyuyoruz. Kemal şöyle dedi, Melis'in aklı karışmıştır ondan dedi. Kemal, Melis'in aklı niye karışmış olsun?
Ben mi dedim?
Sen dedin ya ben onun aklını niye
Evet.
Ben biliyorum dedin, niye aklının karıştığını
karıştığını biliyorum.
Ha, ha, ha.
dedin.
Ben söyleyeyim size Seda Hanım. Ee, ben Melis'le bir telefon konuşması yaptığımda e, Ankara konusunu açıyordu. İşte oraya gitme, buraya gitme yapıyordu. Ve bundan e, bir gün önce yani dün teyzesine telefonla konuşurken Ankara olayı tekrardan açıldı. Teyzesine dedim ki yani o bir yere gitmesin, ben bir yere gitmeyeyim. Böyle bir hayat yaşamayalım mahkum gibi. Ben bunu kabul etmiyorum dedim. Teyzesi de bana hak verince kendisi or- orada zaten bozuldu. Ve ben geçmişimle alakalı böyle çok ağır şartlar, çok bunaltıcı, çok ilişkide karşı tarafı yıpratıcı, boğacak şekilde şeyleri kaldıramıyorum dedim. Kaldıramam dedim. Ben seni, Seda Hanım bir saniye, ben seni televizyonla arkadaşlarımla televizyon izlerken, film izlerken aşkım ben seni ararım diye kapattığım zaman ya da on dakika konuşup duşa gireceğim zaman kapattığım zaman ya da Onur abiyle yolda gelirken Ankara'dan
Tamam, bu mantıklı bir istek.
Ya ne kadar saptırıyorsun?
dönerken bir saniye ben konuşuyorum. Şimdi de ben konuşuyorum.
Saptırıyorsun!
Şimdi de ben konuşuyorum.
Saptırıyorsun diyorum.
Melis dayanamadı, çıktı, ağlıyor. Bilmiyorum, herhalde bir sıkıntısı var. İnsan durup dururken böyle bir şey yapmaz.
Yani Kemal'in yaptığı, tep verdiği tepkiye bence kayıtsız kalamadı.
Şimdi
Ne yaptım Didem, ben tepki ne verdim?
yalnız Didem, şunu da kabul etmek lazım bak. Ankara'ya zevk için gitmiyor. Melis olsa suratına da söylerdi.
Evet.
Seda Hanım ben bir
Evet.
Adnan,
Onu biliyorum.
söz alabilir miyim?
Adnan bu evde hepimizin arkadaşı. Mümkün olsa ben de giderdim Ankara'ya.
Evet.
Ee, burada onun özel bir günü var.
Destek olmak için. Evet.
Ne yapacakları belli, ne edecekleri belli, gittikleri şehir belli. Arkadaşı için yapacağı bir hareket. Ya bunu evliyken de yapabilir bir insan.
Evet.
Ya akşamında da geri döndük.
Yok sadece Ankara meselesi değil, anladığım kadarıyla mesela telefonda az konuştuğunu, çabuk suratını kapattığını, ilgisiz davrandığını düşünüyor.
Peki onu şöyle soracağım. Beş dakika sonra duşa girsen ne olur?
Seda Hanım ben zaten dün on dakikaya yakın konuştum. Teyzesinde de onunla da konuştum. Artık hani girmem gerekti zaten, yemek siparişi kapıda bekledi. Ondan sonra dedim ki kapatıyorum, çıkınca ararım dedim.
Bir de Kemal, bak bu kız...
Aradım.
Aslında bir şey söyleyeyim mi Seydan? Özür dilerim.
Ee, erkekler hani bir şey söylemeden bir şey yapmıyorlar. Yani en ufak bir şey ya. Sadece aklımdasın yazsa yeter mesela.
Çocuklar bir de erkekler iki şeyi aynı anda beceremiyor.
Yani
Bunu da kabul etmek lazım.
Bir de
yapmıyorlar ya.
Seda Hanım ben konuşabilir miyim?
şöyle bir şey var.
Biz deriz ya tuvalette bile mesaj atarsın, hiçbir gündüz gitmiyorsun.
Eğer e, evet.
Yapmıyorlar yani.
Bir de bu kız sevmese yapmaz.
Veya toplantıdaysan ne var? Biz yazmıyor muyuz yani?
Doğru.
Yazabiliriz. Bir kadın toplantıdayken de yazabilir. Canım arayacağım topla.
Aynen.
Seda Hanım, Seda Hanım konu sade, konu sade telefonla arayıp konuşmak ilgisizlik değil.
Erkek yapamıyor bunu. Onlar bir şeye odaklanıyor.
Burada benim geçmişle alakalı takıldığım, bunaldığım şeylerde bana dedi ki biz bu şekilde mutlu olamayız diye yazılı gönderdi dün.
Ama sen geçmişini bir temizle.
Heh, hayır, benim
Bak ben bunu bu evde hep söylüyorum.
Bugünle getirme ama.
bunaldığım...
Travmalarını temizleyip gel.
Seda Hanım, ben bunaldığım şeyi bana sorarsa neden diye söylerim. Anlatabiliyor muyum?
Sormasına gerek yok. Bak bu evde şunu konuşuyoruz.
Kendisi de bana açtı.
Hepimizi incittiler. Hepimizin elindeki bardak doldu.
Evet.
Karşımıza gelen yepyeni biri en ufak bir hata yaptığı zaman o bardak taşıyor. Ama yanlış kişiye patlıyoruz.
Tamam kabulüm. Tamam kabulümdür.
O kişi bundan sorumlu değil. Herkesin ayrı bardağı, herkesin ayrı hata yapma lüksü olmalı. Sen hayatındaki önceki travmaları hayatına giren yeni kişiden küt diye çıkaramazsın.
Soruyor Seda Hanım, ben neyi anlatayım? Neden diye sebebini soruyor. Neden diyor gitmemezlik yapamazsın.
Neyse bence Melis gelince konuşalım ya. Bu daha çok.
Melis bu konuyu kapanana kadar gelmeyecektir diye düşünüyorum.
Eğer bu kız seni sevmese, gerçekten seninle olmayı istemese bu kadar ilgi istemez. Ha seni aramaz, sormaz, e, boş verir, o zaman e, zaten bu kız senden vazgeçmiştir.
Didem benim saatlerce, Didem saatlerce. Didem bana saatlerce.
Hala çırpınıyorsa senden vazgeçmediği için bak.
Bak Didem.
Bana içeride dışarıda başkasın dedi ya Melis, bitti benim için.
Evet, e, çok çabuk bir nokta değil mi bu ya sevgi varken? İkiniz de burnunuzdan kıl aldırmıyorsunuz tabiri caizse. Melis de geldi. Gel, daha iyi misin hayatım? Ne demek özür dilerim, sen iyi ol. Hiçbiriniz üzülmeyin, mutlu olmak için bu evdesiniz. En önemli şey bu. Ne ağlattı seni bu kadar?
Ya Seda Hanım sanki beni öyle bir insan gibi gösteriyor ki yani. İnanın benim nasıl gözüktüğüm umurumda değil ama onun gözünden nasıl gözüktüğüm umurumda.
Biliyorum. Bu Ankara meselesini konuştuk sen yokken.
Seda Hanım Ankara falan da umurumda değil. Sadece şu, hani diyor ya işte, e, tele, yok televizyon izliyorum, yok şunu yapıyorum. Ya sanki ben onu her dakika arayıp bunaltan bir insanmışım gibi anlattı ve ben böyle bir insan değilim.
Doğru.
Hayatımın hiçbir diliminde hiçbir ilişkimde olmadım. Benim hayatımdaki ilk insan Kemal Erek değil.
Doğru. Öyle bir insan olmadığını da biliyorum yani.
Hiçbir zaman öyle bir insan olmadım.
Ben az önce sen çıkınca sordum ne var dedim, on dakika sonra duşa girsen ne olur dedim. E zaten dedi pizzacı bekliyordu, girmem gerekiyordu, şuydu. Sonra ararım dedim.
Ya Sema, ay Sema Hanım diyorum, özür dilerim, kafam gitti.
Önemli bir şey söyleyeceğim. Duştan sonra senin arasında kızar mıydın?
Ya hayır kızmam Seda Hanım, sıkıntı şurada. Kemal buradaki gibi davranmıyor bana. Dışarıda çok farklı.
Seda Hanım ee, bana karşı bir şey, yani bir duygusu olmadığını söyledi İlkay Kemal'in. Ya kimsenin dediği benim umurumda değil tabii ki de.
Ben mi demişim?
Evet İlkay'ı severim ama İlkay'ın dediği de benim umurumda değil. Ben sadece kendi hissettiklerime bakarım ve ben de bana karşı bir şey hissetmediğinin farkındayım. On, on, yani demek ki benim haricimdeki insanlar da bunu fark etmeye başlamış. Rabia da bunun farkında.
Öyle mi Rabia?
Ya ben <clears throat> hissiyatla alakalı bir yorum değil de şöyle bir yorum. Hani Kemal'le hep tersleşen bir insanım ve e, yavaş yavaş güven, lütfen telkinli ol diyen bir insanım ve şey dedim, güvenme, güvenme, güvenme diye söyledim.
Keşke bu telkinleri kendin içinde kullansaydın. Ben gayet Kemal'in seni sevdiğini düşünüyorum kardeşim.
Canım benim yani ben sevmiyor demedim. Sevmiyor demedim.
Kapat kulağını herkese, anladın mı?
Bak Kemal İlkay'ın beni bana karşı olan duygusundan sana daha çok Kemal'in duygusu vardır mesela. Anladın mı? Onu da gördüm yani.
Ya hiç, bak bir şey söyleyeyim mi?
İlkay önce gitsin kendine bir şeyler söylesin.
Seviyor.
Seda Hanım.
Anladın mı? Onu söyleyecek adam da değil.
Sana da yazıklar olsun.
Sen niye bana yükseliyorsun bu arada?
Hayır şunu söylüyorum.
Ben buna zaten destek çıkmak için söyledim.
Herkes niye aynısını söylüyor?
Demedim mi sana? Güvenmiyorum. fifty fifty dedim yani.
Araların bak
Seda Hanım.
Ama hani tamamen sen güvendin.
aranızda hiçbir sevgi problemi yok.
Peki öyle.
Bunu bir sil kafadan yani. Ö- öyle bir şey yok. Çünkü ben o gözü gördüm. Ben hissettim Seda Hanım.
Ama o da onu hisseder ya.
Şimdi
O kadın kendi
Ama
bir dakika
yaşıyor.
Ya Seda Hanım ben
kendi hisset... O
Yaşıyor.
daha önce sevilmedim yani.
bence şu sıra böyle hissediyorsun.
Ben daha önce sevildim ve bir kadın sevildiğini de sevilmediğini de hissedebilir.
yani asıl zaten sevildiğin halde sevilmemiş hissediyorsan bile bir problem var.
Evet Seda Hanım.
Güzel sevilemiyorsun demek.
Çünkü diyor ki ben buyum. Ya ben buyum diyeceksen bana bunu en başında söyleseydin.
Sen gidince arkandan Didem dedi ki ilişkinin en başlarında Onur da Adnan da ben buyum ben buyum hep derdi. Yani erkekler önce bunu biliyor, ego var ya. Hani ben değişmem, ben erkeğim, ben böyleyim. Sonra törpüleniyorlar.
Hı hı.
Bir de o var.
Seda Hanım.
Düzeliyorlar.
Ee, ilişkinin en başlarında daha bugün bunun muhabbeti oldu. Daha birinci ayınız dolmadı. Melo.
Ya kardeşim bir ya Adnan ben de sana diyorum ki bir tane ben ilk defa ilişki yaşamıyorum.
Bak eğer... Kardeşim bir dinler misin? Tamam da Melis sen birbirinizi tanıyarak bu ilişkiye başlamadınız kardeşim. Siz var mısın yok musun diye ikinci günden ilişkiye başladınız. O yüzden böyle ağlamak değil, senin bu adamın elini tutman gerekiyor. Bu adamın da senin elini tutması gerekiyor. Eğer siz bir ilişki içerisinde birbirinizi tanıyacaksanız daha ilk olayda böyle birbirinizi bırakmayacaksınız arkadaşım.
Seda Hanım, şimdi burada Kemal benim üzerime gelip hani sen benim sevgim hakkında yok işte sevdiğim kadın hakkında gidip orada öyle bir konuşma yapmışsın diyor da şimdi böyle bir şey düşünüyor kendisi. Melis'e soralım. Melis, ben sana e, nasıl bir söylemde bulundum? İstersen burada Kemal'in yüzü var. Kemal'e de bir dile getir. İçi rahatlasın en azından. Ben sana ne söyledim?
Ya sen anlatabilirsin şu an.
Ona karşı bir şey olmadığımı söylemişsin. O da aynısını söyledi.
Bu ilişkinin başından beri belki bazı şeyleri yapmış olmak için yapıyor olabilirsin. Bu bazı insanların gözüne dokunuyor veya dokunmuyor. Ve ben seni sevdiğimden ve Melis'i, Melis'le birlikte olan mutluluğundan dolayı, hayır alakası bile yok.
Ya çevirme kardeşim, ne anlatıyorsun? Söylediği cümle orada ya.
Orada, orada Yağmur da oradaydı.
Bana ne anlatıyorsun ya? Boş versene.
Bak Yağmur da oradaydı.
Söylediğini çevirme ya.
Yağmur orada ben yıkıcı...
Duyguları yok demişsin kardeşim Melis'e. Neyi çeviriyorsun burada da?
Yok, yok.
Onur ve Emre de konuştu. Onu bir izleyelim. Onlar Melis'in arkadaşları olarak Kemal'e biraz daha onu yakından tanıtmaya çalıştılar. Çünkü iyi, samimi dostları. Bakın ne çıktı.
Bak Melis benim kardeşim, canım, ciğerim. Tamam mı? Melis'in karakteri çok başka. Melis karşısındaki insanın her dakika...
Kardeşim canın ciğerin de benim de psikolojim var. Senin canın ciğerin de ben psikolojimi bozamam.
Ben sana başka bir şey diyorum, sen bana ne diyorsun Kemal?
Hayır ama bak sürekli sürekli
Bak bir dinlemiyorsun ki.
Sen ne diyorum,
Bak,
anlıyorum.
ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun kardeşim?
bak kardeşim bir dinle. Kardeşim canım ciğerim deyip bir şey söyle.
Anlatacağın, anlatacağın cümlelerin sonunu biliyorum ben.
Dinlemeyeceksen konuşmayalım. E biliyorsan o zaman konuşmayalım kardeşim.
Yok.
Sana.
Tanıdığımız insan hakkında sana bir şeyler söylemeye çalışacağız.
Evet. Evet.
Anla, algıla, ona göre ilişkini düzeltebiliyorsan
Algılı oğlum, bir sakin ol.
Peki bir şey söyleyeceğim Emre.
düzelt, düzeltmek istemiyorsan düzeltme diye bizi bozuyorsun orada dönüp.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben senin, hayır hayır ben senden aklı alırım da senin söylediğinle de gidip ilişki düzeltmeye çalışmam.
Ha belki
Düzeltme zaten kardeşim.
Önce Melis beni anlasın.
senden daha uzun zamandır
Beni önce Melis anlasın.
Akıl da alma zaten.
tanıyor ama öyle düşün.
Anladın mı? Ben sana akıl makıl vermem Kemal bu saatten sonra.
Verme ya aman Emre ne yapayım ya.
Bana da öyle şekil yapma bak.
Verme abi. Verme abicim tamam.
Bana şekil yapma kardeşim sabah sabah.
Tamam verme. Tamam verme abi.
Anladın mı? Adamın sinirini bozma yani.
Tamam verme. Ben sana şekil falan yapmıyorum.
Burada bak ben kimseye benzemem Kemal. Benim sinirlerimi bozma sabah sabah. Harbi diyorum bak. Bak şu an çok ciddiyim.
Senin kendi sinirlerini bozmak için, sen kendi sinirlerini bozmak için yer, yer arıyorsan boşa konuşma.
Benim canımı sıkma. Anladın? Orada biz, biz sana karşında geçmiş sana iyiliğin için bir şeyler cümle kurmaya çalışıyoruz. Dönüyorsun laga luga yapıyorsun.
Adam adam sevgilisiyle kavga etmiş, tamam.
Değişik değişik kelimeler kuruyorsun. Bir dakika, bir dakika ya.
Sen böyle mi yardımcı oluyorsun?
Sevgilisinin mevgilisinin için benim sinirimi
Tamam oğlum.
Sen
bozmasın ha.
Tamam.
böyle mi yardımcı oluyorsun?
Tamam.
Sen yardımdan anlayan bir adam değilsin ki.
Yangına...
Karşına geçtik orada bir şey diyoruz. Dönmüşsün yok öyle böyle.
Kardeşim
Tamam ya,
Sana
ben buradan zaten
yangına...
düzgünce bir şey anlatmaya
Tamam
gergin çıktım.
çalışıyoruz.
Ben buradan zaten gergin
yangına körükle gitmeyin tamam.
Sinirlendim, dışarı çıkıyorum, hala dönüyorsun bir şeyler söylüyorsun.
çıktım. Ben buradan gergin... Buradan laf söyleyip gitme o zaman.
Canımı sıkıyorsun ama.
Buradan laf söyleyip gitme.
Canımı sıkıyorsun.
İyilik yapıyor gibi gözüküp buradan laf söyleyip çıkma.
Bak ya.
Kemal bak, bak hala cümlelerini bak seçerek konuş.
Bir şeyde sinirliyim ben orada. Gel de ki kardeşim, sen gel de ki kardeşim tartışmışsın de gel beni dinle de benim benim için alttan al.
Cümlelerini seçerek konuş. Cümlelerini seçerek konuş.
Madem dostluk yapacaksın alttan al.
Cümlelerini seçerek konuş.
Ben sinirli çıkmışım zaten orada.
Cümlelerini seçerek konuş. Cümlelerini seçerek konuş.
Gergin olan ben benim orada.
Bir kere daha söylemeyeceğim.
Ben, benim orada gergin olan. Sen değilsin.
Ben burada bak deminden Emre, Emre deminden sana bak şimdi bir şey diyeceğim sana.
Tamam cümleyi tamamlamanı bekleyemedim ya.
Emre deminden sana burada iyiliğine bak bir, bir dinle beni.
Bak Aycan anladı gergin diyor. Aycan anladı. Heh.
Deminden Emre burada sana iyiliğine bir şey yapmaya çalışıyor. Ben burada kız arkadaşımla vakit geçirmek yerine senin sorunlarını tartışıyorum. Ve senin iyiliğine burada bir şey söylemeye çalışıyorum. Sen hala benim cümlemi kesip sanki senin kötü bir şey gösteriyormuşum gibi davranmaya çalışıyorsun. Yeter ya.
Tamam ben gerginim abi. Aycan anladı sen anlayamamışsın.
Ben de geriliyorum ama sen böyle yaparsan. Bak orada alttan aldık, buradan alttan aldık. Daha ne yapalım? Sana ne yapalım? Senin iyiliğin için bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ya sen de bağır, bağırma deme bana. Ya geriliyorum ya.
Vay be hareketlere bak ya.
Ne hareketlere bak.
Vallahi helal olsun.
Tamam abi tamam.
Ne hareketlere bak bir dakika.
Tamam abi tamam.
Ben burada kız arkadaşımla vakit geçirmek yerine sen senin sorunlarını tartışıyorum burada.
Abi tamam Aycan varsın.
Bravo. Çok güzel. on puan oynayışına.
E burada Aycan'ın günahı ne onu anlamadım. Bir kere Emre ile Onur çok yükselmiş. Ama şunu söylemek zorundayım. Emre ile Onur'un yapmaya kalkıştığı şey o kadar önemli, o kadar gerekli ve o kadar insani ki. Ben kendi özel hayatımda iki tane aklı başında kıskanç olmayan dost bulamayıp da bana bunu yapmadıkları için çok acı çektim. Çünkü insanlar bazen kendi ilişkilerinde o nefret, o kin, o e, ne bileyim egolar falan çarpışırken oturup dışarıdan göremiyor. Ben bu bana yapılmadı diye kıskançlıklar veya başka nedenler çok üzülmüş bir insanım. Bana ve karşımdaki insana yapılmadı diye. Burada çok doğru şey yapmaya çalışıyorlar.
Seda Hanım ben o kadar...
Senin onlara da böyle dirseğin çok sert çıkıyor Kemal.
Seda Hanım ben o kadar çok gerildim ki Melis'in yaptığından sonra bir anda bitirip yine bırakıp gitmesi orada cümleyi tamamlamadan ben arkadaşlarıma da doldum yanlış anladım. Onur abiye de yanlış do- anladım doldum burama geldi. O insanlar bir şey yapmaya çalışıyor ama beni zaten anlamayan Melis.
Ya seni anlamayan Melis de dur oğlum dinle oğlum şöyle yapalım ortasını bulalım.
Ya
Ne kadar güzel bir şey ya.
tamam ben onlara zaten söyledim.
Aileler, aile dostları, ortak arkadaşlar ki biz de kısmetse olur da bir aileyiz artık. Bunun için varız. Bunu yapmayana ben arkadaş demem zaten.
Tamam zaten Seda Hanım.
Şurada iki kişi tezahürat yapıp hani ortada haklı bir sebep yoksa Melis ayrıl ayrıl oh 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 diyen arkadaşı değildir.
Aynen aynen ben bir tane şimdi bu evde demeyeceğim Seda Hanım. Aynen ben şimdi bir tane arkadaş demeyeceğim kişi burada oluştu bu adam. Benim dışarıda arkamdan konuşan bu adam.
Ama işte Emre ile Onur'a yaptığın şey,
Bu evde de değil dışarıda söylenmiş bir cümle. Ben bunu gördüm. Duydum.
Emre ile Onur çok iyi bir şey yapmaya çalışıyor. Ara düzeltmeye çalışıyor.
Evet ben dinleyemedim gergin olduğum için.
Sana bedavadan terapi yapmaya çalışıyor.
Evet ben dinleyemedim
Ya Seda Hanım, Seda Hanım bir...
Ama Onur sana da kızgınım.
Seda Hanım.
Aycan'ın günahını ettin, kalktın bağırdın kıza ya.
Şimdi Seda Hanım, o zaman ben bir, yani mevzu eğer Aycan aramızdaki mevzuya gelecekse ben bir konuşmak isterim bu konuyla alakalı.
Gergindi, benden şey yaptı ama bir daha tekrarlamasa iyi olur.
Lütfen.
Şimdi biliyorsunuz burada ilişkilerde problem olduğu zaman herkes e, bütün işi bırakıyor, o ilişkileri tekrardan bir araya getirip toparlamaya çalışıyor. Aycan beni ziyarete geldiğinde mutfakta, şimdi içeride e, bahçede Emre ile e, Kemal tartışıyorlardı. Onları bölmek istemedim. E, mutfakta e, Aycan'la otururken bu mevzuyu zaten e, kendimizi bir kenara koyup bu mevzuyu tartıştık. Sonradan da Kemal'le e, Emre...
Yani sen Aycan'a yükselmedin mi?
Ha, hayır hayır Kemal'le, şimdi ben şöyle yükseldim Aycan'a, onu hemen söylüyorum.
Özet, özet. Tamam.
Bahçeden çıkarken, bahçeden çıktığını görünce Aycan hadi gel dedim bahçeye gidelim. Özel hani birazcık vakit geçirelim beraber. Aycan tuttu Kemal'i çağırdı. İyi dedim hmm. hadi gelsin. Oturduk. Sonra ben Kemal'in anlatımlarını dinledim dinledim. Aycan'la ikisi konuşmaya başladılar. Sonra tekrar Kemal'e iyi niyetli olarak Melis'le alakalı güzel şeyler söyleyecektim. Bak şöyle düşünmüş olabilir, böyle düşünmüş olabilir. Baktım yine haklı haksız davası yapınca sinirlendim, koptum orada.
Anladım.
Ondan sonra
Şöyle çok kısa bir şey
Ay,
Aycan'a da şu yüzden kızdım.
söyleyeceğim.
Aycan da Kemal'i davet ettiği için biraz da Aycan'a
Ya
Aycan'a da ondan kızdım.
sinirlenmiş oldu.
Sen zaten...
oturduğumuz yere şey yapmıştım. Sonra sen de gel hep birlikte bahçeye çıkalım deyince okey dedim. Bu çok önemli bir şey değil. Yükselebilirsin, o anlık sin sinirindendir ama lütfen bir daha benim yanımda o kadar sesinin yükselmesini istemiyorum.
Aycan e, benimle vakit geçirmek, benimle vakit geçirmek gerek e, isterken başkalarını yanımıza çağırırsan ben de e, saygılı bir şekilde oturup arkadaşımı bu konu hakkında bir şeyler anlatmaya çalışırken e, kusura bakmasın bana verdiği tepkilerden dolayı yükseldim.
Ee, evet haklısın, ben de bu... Hı hı. Hı hı.
Senin yanında bağırıp çağırmak istemezdim ama bunu sen istedin.
Yok, e, o beni yakın gördüğünden, samimi gördüğündendir ama ben varken bir daha lütfen bağırmanı istemiyorum.
Bunu sen istedin. Sen, bak Melis de benim yakın arkadaşım, Kemal de benim yakın arkadaşım. Hangi sorunu tartışırlar da tartışsınlar çok yakinen biliyorum zaten Mevzularına. Sen gelip benimle vakit geçirmek yerine Kemal'i bize yanımıza çağırdın ve mevzular bu noktaya
Orada bana sinirlendi.
Peki, tamam.
kadar geldi. Bunu sen yarattın.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.